DLH Genel Müdürlüğü'nün, Altyapı Genel Müdürlüğü'nün hızlı bir şekilde çözüm üretmesi gerekiyor. Tabii bu kış şartlarında buna bir şey yapmak imkanı olacağını düşünmüyorum. Ama önümüzdeki bahar ayı içerisinde, Nisan ayı içerisinde hızlıca burada tahkimatların yapılması gerekiyor. Aksi takdirde sahil projemizin duvarına deniz gelmek üzere. Yaklaşık şu anda görüyorum 20 metre gibi bir mesafe kalmış durumda. Dolayısıyla yola geliyor deniz. Çok hızlı bir şekilde aşınma var bu sezon içerisinde. Allah muhafaza buyursun ne diyeyim yani.
Peki başkanım, devletimizin hangi kurumları ilk olarak buraya gelip araştırma yapar?
Ulaştırma Bakanlığı Altyapı Genel Müdürlüğü'ne 3 defa bizzat gittim. Bir tanesinde ilçe kaymakamımızla beraber gittim. Dolayısıyla genel müdürümüze de durumu izah ettim. Bölge müdürümüze durumu izah ettim. Drone görüntülerini çektik. Kendilerine getirdik, fotoğrafları çektik, getirdik. Burada bu tahkimatların bu sene içerisinde hızlıca yapılması ile ilgili ben geçen sene de gittim. Ondan önceki sene de gittim. Buradaki tamamlanması ile ilgili dalga kıranların. Ama sürecin ÇED raporu ve inceleme aşamasında olduğunu söylemişlerdi. Bu saatten sonra şunu söylemek mümkün. Artık inceleme, ÇED falan, burası inceleme ve ÇED'e kaldığı sürece artık deniz yoldadır. Onun bilinmesi gerekir. Geçen sene 15 milyona mal ettiğimiz sahil projemizi bu gidişle, eğer burada bir önlem alınmazsa bu gidişle alacaktır. Deniz yola gelecektir. Bu konuyla ilgili yetkililere buradan tekrar seslenmek istiyorum. Defalarca kamera karşısına geçtik. Burada vatandaşların da kendi imkanlarıyla çekimler yaptığı çekimleri biz genel müdürümüzle ve bölge müdürümüzle defaatle paylaştık. Burada incelemelerin bitirilip artık inceleme aşamasının bitirilip artık faaliyete geçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii şu andaki şartlarda değil, önümüzdeki Nisan ayı içerisinde hızlıca burada çalışmaya başlanması gerektiğini düşünüyorum.
Peki başkanım, son olarak Allah göstermesin oldu ya, deniz caddeye kadar ulaştı. Karasu Belediyesi olarak B planınız nedir?
Burada denizin caddeye ulaşma imkanı şu an için yapmış olduğumuz duvarla ilgili yok ama görüyorsunuz yarı. Dolayısıyla bizim yapmış olduğumuz duvarın altını doyacaktır, duvara önce düşürecektir. Bununla ilgili şöyle söyleyeyim. Biz kendi imkanlarımızla belediye olarak bu tahkimatı korumak için bir yerlerden taş bulup bu duvarımızı korumaya çalışırız. Ama bu bizim Karasu Belediyesi olarak yapabileceğimiz bir iş değil. Ne imkanımız, ne gücümüz, ne yetkimiz buna yetiyor. Dolayısıyla burada devletimizin yetkili makamlarının aksiyon alınması gerekiyor.
Oradaki beton yığınlar ne öyle?